Tam üç haftadır video çekmediğim için videoya, videoya başlangıç yapmayı unuttum. Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Zeynep Yalçın ve bugün e, aslında evde ne yaptığımı anlattığım bir video vlog karışımıyla karşınızdayım. Biraz kısa bir video olabilir. Çünkü evde hiçbir şey yapmıyorum. Okullar başladı aslında. Önemli bir gelişme. Çünkü sonuçta yapacak bir şeyim yoktu, artık yapacak bir şeyim var. Ne kadar çok eğlenceli olmasa da. Ama bu videonun şeyi, genel olarak konusu Covid on dokuz varken bir günde genel olarak ne yaptım? Saat üç gibi ders çalışacağım. Bundan önce size üç haftadır video çekmediğim o dönemde ne olduğunu anlatmak isterim. İki lafın belini kıralım, bir sohbet edelim, bir konuşalım. Ya şimdi şöyle bir şey var, ben iki lafın belini kıralım, bir sohbet edelim diyorum ya. <sighs> O attığım o kısımlar benim o videoyu editlediğim kısımlar. Çünkü genellikle bana çok konuşuyorsun deniyor. Ama o editli kısım, yani aslında o çok <laughs> konuştuğum kısım değil. O bayağı az konuştuğum bir kısım. Onun için bunu kısa kesmek istiyorum. Ne oldu o üç haftada? Aslında iki hafta. iki haftada ne olduğunu anlatacağım size. Bugün on altı Ekim. Bizim okul beş Ekim dokuz Ekim arası dedi ki ders seçeceğiz. Ben de tamam dedim. on dört Ekim'de derslerimi seçip on beşinde onaylattım. O aradaki on gün her gün böyle şeye giriyorum. Sisteme giriyorum, ders var mı yok mu? Varsa ne var, yoksa ne yok. Normalde tam dokuz tane ders seçiyoruz genellikle. Yani ben ilk defa seçtim aslında. İkinci sınıf olduğu için birinci sınıfta direkt size, yani en azından bizim okulda şey veriyorlar. Bunu bunu seçmen lazım. Tika danışmana gönder olması gerekiyor. Ay, nefes alayım. Bayağıdır video çekmediğim için galiba çok heyecanlandım, nefes alamıyorum. Devam ediyorum. Sonra ne oldu? Normalde bizim okuldaki dersler tam dokuz tane oluyordu. Normalde hani insan şey diyor, online okuyorsun neden kırk beş elli tane kredi almıyorsun? Zaten odaklanamıyorum, zaten hiçbir şey yapmak istemiyorum. Onun için gerek yok. En az ne kadar alabiliyorsan onu al dedim. Ya tam yedi tane dersim var. Benim için bu az bir ders. Başka ne oldu? Bu iki hafta içinde neler yaptım? Buraya resimlerini bırakırım. Seramik şuraya bırakayım. Böyle durayım. Seramik yapmaya çalıştım. Resimde görüldüğü üzere olmadı. Hatta ben bunun videosunu çekmek istedim. Tabii ki olmadı fotoğraflardan gördüğünüz gibi. Sanırım bir şey yanlış yaptım ve yanlış yapınca da hevesim kaçtı. Ama kırılmayanlar da var. Nerede benim güzel havuçlarım? Seramikten aslında saksı ve Bir tane küçük tabak yapmak istemiştim. Bunları yaptım. Sadece bunlar kaldı. Aslında bunlar da küpeydi. Ama düşünemedim. Buralara delik açtım ama deliklerin içerileri kuruduğu için sadece böyle bir desen oldu. Gereksiz. Onun için sadece bunlar kaldı. Kitabımı bitirdim. Kitaplar aldım. Şimdi de ne yapıyorum? Şimdi de okul başladı. Birazcık okul alışverişi yaptım. Okul alışverişi derken nasıl yani? Online okul alışverişim. Defter aldım, bir de kalem aldım. O kadar büyük bir şey almadım yani. Sonra başka ne yaptım? Bu kadar. Evet. Çok konuştum. Buraları geçmeyip dinlediyseniz teşekkür ederim. Şimdi ise muhteşem e, alışverişimi göstermek istiyorum. Masayı buraya koydum ki akşam çalışıyorum ben. Şu ışık gelsin burayı aydınlatsın diye. Şimdi ışık da oradan vuruyor. Böyle de çok kötü görünüyorum. Kolum koptu. Aldığım defterleri göstereceğim. Zaten hemen buradalar. Çok kötü değil. Hemen bir on saniye gösterip gideceğim. Bunu aldım aslında bu renk. A yüz birden tam bir lira kırk kuruşa aldım. Neden böyle bir şey aldın derseniz rengi çok güzel hem de küçük, kırk sayfa. Derslerim dönem dönem olduğu için bu yeter. Yiyecek içecek kültürü dersinin notlarını tuttum. Birinci günden not tuttum. Bu dönem ortalamamı yükselteceğim. Her şeye böyle çok çalışacağım. İnşallah notlarım yüksek olacak. Amin. Devam ediyorum. Ay nefes alayım. Herkes amin derse çok mutlu olurum. Sonra bunları aldım. Peki Zeynep niye hep A yüz birden alışveriş yapıyorsun derseniz. Çünkü bizim eve A yüz bir çok yakın. Ve hani bir şey almaya giderken ha ne güzel renklermiş diye gidip durup bakıyorsunuz. En azından ben öyleyim. Bu da güzel, bu da güzel. Muhtemelen altı lira gibi bir şey olması lazım. İçlerindeki sayfalar da yani o kadar da şey değil. Böyle. Böyle. Aslında benim defter alışverişim bu kadardı. Neden? Çünkü ben geçen yıl birinci sınıfta kullandığım defterleri hala bitirmedim. Mesela bu benim tıbbi biyoloji defterim. Defterin şura kadarı dolu. Şu kadarı. Ne kadar güzel not tuttuğumu göstereceğim. Burada da bilim çocuk var. Bunu da anlatmak istiyorum. Neden bunu buraya koydum? Çünkü ben bayağı küçükken bilim çocuk alıyordum. Yani bilim çocuk alındığı zaman on yaşında falanızdır diye düşünüyorum. Ben bunları biriktiriyordum. Neden? Çünkü çok güzellerdi ve kullanmaya kıyamıyordum. Sonra yirmi yaşına geldim. Dedim ki ne zaman kullanacaksın? Çocuklarına mı saklıyorsun? Kullanayım dedim. Of! Bu da kimya, evet, gördüğünüz üzere kimya defteri. Ama gerçekten buna bayağı not tutmuşum. Şuna bak. Ama benim en sevdiğim defterim bu. Bunun markası yazmıyor ama ben bunu Kadıköy'den aldım. Kadıköy bilen arkadaşlar için böyle Starbucks var, ileri gidiyorsunuz, bir de sağa giden bir yol var ya, o sağa giden yoldaki kırtasiyeden aldım. Hem böyle hem de böyle, böyle pürüzsüz. Ben çok e, kurşun kalem çok sevmiyorum.
Onun için böyle güzel de yazabiliyorsunuz ve arkaya geçirmiyor. Böyle, bu da benim şimdiki beslenme ve diyetetik defteri. Beslenme diyetetik dersini sevdiğim için en sevdiğim defteri kullanmak istedim. Ben çok konuşuyorum ya. Özür dilerim. Ama ama bunları göstermem lazım çünkü çok güzeller. Bunlar hayatımdaki böyle en güzel ve en sevdiğim şeyler olabilir. Şunların renklerine bakın. Ve hani bu videonun sponsor olduğunu düşünenler sanmıyorum olacağını. Çünkü ne alaka? Bunlar Faber-Castell. Keşke Faber-Castell bana sponsor olsa. Bana sponsor olabilirsiniz. Bunlar otuz altı T L. D N R'dan aldım. otuz altı T L'ydi. Bu kadar. Üf, ne konuştum be? Mini okul alışverişi videom şu kadar. Dan sonra artık e, bir ders dinleme ve bir not tutma girişiminde bulunabiliriz. Çünkü tam yedi dersim var. yedi dersin yedisi de var. Ve ben sadece iki ders girip not tuttum. Şimdi başlıyoruz. İyi hissetmiyorum. Suya ihtiyacım var. Tatlı bir şeye ihtiyacım var şu an gerçekten. Kan şekerim düşmüş olabilir. Aslında derslerim şu an canlı değil. Yani bir derse girme zorunluluğum yok. Yani derse girmek istemiyorum. Onun için ders programı yazıp tam olarak şuraya asmaya karar verdim.
Şimdi ben sadece bir derse girdim. O da kimya dersi. Direkt kimya değil de işte biyokimya dersine girdim. Ve bu kimya dersi gerçekten benim böyle ruhumu emdi, adeta bir ruh emici gibi. Onun için düşündüm, taşındım, dışarı çıkmaya karar verdim. Ben dışarı çıkacağım dediğimde o kadar uzak bir yer değil, minibüsle iki dakika. Bir dersin baskısı çok fazla geldi bana. Birazcık makyaj yapacağım. Çünkü her yerimde sivilce var. Onun için bu büyülü aletle evet buna kapatmayı planlıyorum. <laughs> Bu ne? <laughs> Aa, çok kötü. Gerçekten bu ne? Lütfen beni şey yapmasın, beni kale almayın. Ben böyle beginner şey izliyorum. Ne bileyim, Merve Özkaynak'tır gibi şeyler izliyorum. YouTube'daki makyaj videolarını izliyorum böyle resmen küçük çocuğa anlatır gibi anlatıyorlar sağ olsun ama ben anlamıyorum. Benim ne güzel makyaj yapıyor. Ben de onu örnek alayım. Aha <laughs> aynen böyle makyaj yapayım demeyin sakın. Teşekkürler. Ben kendim halledeceğim şimdi. Çok korkunç görünüyorum. Bak ne güzel oldum maşallah. Şöyle dönmediğim sürece bu da görünmüyor. Onun için sıkıntı değil. Şimdi şöyle bir şey yapmayı düşündüm. Çok şeyli, çok şeyli kelimeler kullanıyorum. Bu videoya birazcık daha hareketli katayım diye. Dolabımdaki her kıyafeti deniyorum videosu yapmaya şu an karar verdim. Neyse şey ya, şaka. Giyeceğime karar vereceğim. Evet. Şimdi hava yirmi beş derece görünüyor. Etrafta hiç güneş belirtisi yok gibi. Hava güzelmiş ha. Ben yaklaşık dört gündür evde kaldığım için biraz sıkıldım ve dışarıdan bağlantımı kestim. Hoş değil. Bakın sarı saçım var burada. Yeşil sarı bir şey. İşte şimdi biraz kıyafet deneyelim. Ay! Evet, kıyafet. Yoruldum ben konuşurken nefes almayı unutuyorum ya. Ben yine odamı toplayamadığım için şu an sizi bir e, kıyafet yığınının üstüne koydum da düz duruyor musunuz? Altımda da yeşil donum var ama inşallah hani sonuçta ev vlogu gibi bir şey olduğu için artık beni çok kale almıyorsunuzdur diye. Neyse, kıyafet, niye ellerimi oynatıp duruyorum? Neyse şimdi kıyafet denemeye başlayacağım ama şu an çok heyecanlıyım. Çünkü hani duran yeri gösterebilsem size, tüm kıyafetlerimi böyle iç içe böyle karışık bir şekilde hepsini üst üste koydum. E, tripodu da koydum oraya, oldu yani. Dur bakayım. Oldu, vallahi oldu. Ay. Ben konuşurken nefes almayı unutuyorum. Giyip geliyorum. Görüşürüz. Şimdi beyaz tişört. Giymek istediğim pantolonu göstereceğim size. Dur, dur, dur.
Göbeğimi içine çekmeyi unuttum. Evet. Bu pantolonun güzel bir özelliği var. O da çiçekli uçları olması. Evet. Bunun üstüne muhtemelen hava soğur diye bunu giymek istiyordum. Ama ne alaka, altında çiçekli bu olur mu ki şimdi? Neyse bunu çıkaralım. Bunu annem muhtemelen bana on yaşında falan yaptı. Yani bu böyle bence... Ay kaşlara bak! Kaşlara bak! Düzel! Çok sinirleniyorum. Bir durmuyorlar yerinde ya. Bence şu an oldum ama ama yine de bir arkadaşlarıma fotoğraf atıp soracağım nasıl olduğumu. Çünkü bunu ilk defa takıyorum. Bunu da annem bana verdi. Teşekkür ederim canım ana. Yan tarafta ev yıkılıyor. Aslında izlemesi çok güzel. Balkonda çok izledim. Onun için ses var. Ama ben şu an kendimi güzel buluyorum. Evet, bunu bir ütüleyeyim. Sonra dışarı çıkayım. Evet. Yağmur yağmış. Burada hiç görmediğiniz biri var. Özge yok çünkü Özge galiba korona oldu ama hani böyle semptomsuz bir korona. Onun için e, televizyonda görmeyebilirsiniz. Sadece bu arkadaşım var.
Benimle yetin Zeynep.
Çünkü başka arkadaşım da yok. <laughs> Çok zor oluyor böyle. İnşallah duyuyorsunuzdur. Şimdi birazcık da Kerem'le iki lafın belini kıralım. <laughs> Ben bu şeyi yeni öğrendim de kullanmaya çalışıyorum. Öyle. Görüşürüz. Ee, benim odamı dekore etmeye çalışıyoruz. Kerem'in daha yani fikirleri var. Kerem'in daha yani fikirleri yokmuş.
Yani şöyle basit Adidas çizgisi gibi olmaz mı? Onu yapmam, bunu yap.
Biraz Ikea gezdik, biraz e, takıcıları gezdik, hiçbir şey almadık, evet. Ama yani bir saat gezdik. Sonra acıktığımızı fark edip buraya geldik. Öyle. Çok aç olduğum için pek bir şey söyleyemiyorum. Aklım durdu. Yemeğimiz sonrası, evet. Paşalar gibi kahve içip iki, iki dur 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 ne diyecektim ya? Ne denir ki?
İki lafın belini mi kıracaksın?
Aynen öyle. İki lafın belini kıracağız, evet. Niye bu kadar sinirlisin?
Senin de değil.
İnandık. Buraya bugün limon basmam gerekiyor galiba. Böyle beş on dakika durması gerekiyor. Sarımsak olur, limon olur. Ama yani kötü durumda. Şuna bak. Ayrı bir kişilik olmuş orada. Yer kurmuş kendini. Hop hop. Bu peki? Buna bu kardeş galiba. Allah'ım ya.
Bu vlogun, bu serüvenin, bu güzel günün de sonuna geldim. Ee, buraya kadar geldiyseniz özellikle teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenebilir, bana destek olmak istiyorsanız abone olabilirsiniz. Çekmemi istediğiniz video varsa alta yorum yazabilirsiniz. Sizi seviyorum. Hoşça kalın.